Böyle mi dökeyim onu?
Niye kapandı acaba kayıt ya? Neyse tamam. İyi ki gördüm onu.
Cuguli.
Ha, ileri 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 orası bitti.
Ha böyle dökeyim mi?
Melih'in olduğu yer bak. Burada bir taşlar maçlar var oraya.
Bundan sonra sana Cuguli diyeceğim.
Diyor.
Ammoğlu.
Hadi kardeşim.
<laughs>
Abi, abi hararet yaptı o kamyon, gitmiyor ama.
Senin kullandığın araban.
Ben zar zor gittim amına koyayım. Burayı düzleştir de asfalt dökeyim oraya.
Sen buraya gel, sen buraya gel.
Cuguli abi burayı düzle de çıkayım haydi.
Gelemiyorum ki amına koyayım.
Bakayım asfalt işi nasıl olacak? Ha burada biraz eğim, eğim var biraz ha burada birader, onu yapacağım.
Bu herhalde otomatik döküyor birader ya.
Cuguli önce burayı düzle de gam, kum getireceğim. Daha bir sürü işim var.
Bak dur. Melih
Bu kenardan
Düzle orayı.
asfalta başlıyor şimdi.
geçer mi la? Kenardan geçer herhalde ya.
Şimdi idare et birader. Ya da geç öteki uçtan başla sen. Ama Mehmet Ali çıkamadı orada.
Aa çıktım çıktım.
Ben buraya döküyorum abi şimdiden. İnşallah dökülür.
Bakayım nasıl olacak la?
Ne? Aynen oğlum hiçbir şey dökmüyorsun ki sen.
Bakayım abi.
Aa şimdi döküyor.
Aha! Bir şey açıldı. Bir şeyi ne açtı Melih?
Ula asfaltın buharı bile gözüküyor la.
Bakayım. Ee, ama sil silindir lazım, silindir.
Gitmiyor lan. Niye gitmiyor?
Silindir vardı, alınmış görünüyor. Alıp geliriz onu.
Niye olmadı birader? Burası eğimli diye olabilir mi?
Gitmedi ki.
Az git de öteki uçtan başla bakayım.
Öyle yapacağım.
Bence ondan sebep.
Gitmiyor çünkü evet.
La saat on oldu la.
La dur sikerim saati.
Ula yarın iş var ya.
Boş ver, ha burada da iş var.
<laughs>
Hı.
Çalışıyoruz da. Allah. Mehmet abi de küya işi bıraktı. Gene geldi çalışıyor iş, işeydi.
Gene, gene şantiye işleri.
<laughs> Şimdi
Ana.
Ya gençler bu yolu yapsak da daha mı hızlı gidip gelsek ya?
He aynen çok yavaş gidiyor biz orası ya. Acaba daha yakında bir kamp ocağı var mıydı öbür tarafta?
Oldu mu Melih?
Oluyor.
Hı.
Hmm, o zaman burayı ben tam düzlemem lazım.
Cuguli.
He.
Getir grader'ı buraya da bu sahil yolunu yapalım daha hızlı gidip gelelim ya.
O zaman siz şey yapın, doldurun oraya kamyonları, kumu.
Aynen.
Gelip burayı asfaltladıktan sonra direkt oraya geçelim.
Boşta olan silindiri alsın da gelsin.
He Mehmet abi götür kamyonu oraya da silindirlen gel.
Asfaltı ezebilir miyim? Eze ezeyim mi asfaltı?
E, siktin abi döktüğüm asfalt.
<laughs>
Biz şey yapardık. E, asfalt sererdik. Şey olmazdı. E, silindir olmazdı. Şey yapardık. Kamyon lastik, şey, kamyon lastikini ezerdik onu.
He.
O soğuk asfaltta olmayın mı?
Yok sıcağında da mecbur. <laughs> Silindir olmayınca sike sike oluyor.
Allah Allah, sıcak asfaltı.
Ee, eze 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 eze.
Vay amına koyayım.
Genelde kepçe ezin, şey, C C B ezini. Ezi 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 ezi. Yani bir şekilde veriyor ya biraz düzeltiyor.
Mehmet abi buraya geri geri gireceğim abi.
Ha, buraya mı?
He.
Ee, döke döke de gidebiliyorsun. Önce abi suların olduğu yere dök. Böyle bir yana kaldırma kal şey, şeyi.
Ne güzel la birader.
E, kasayı bir yana kaldırma. Döke döke git.
Vallahi.
En arka taraftan başlayacağım abi. Bu tarafa doğru girelim.
Artık ayarla. Ama şey yani döke döke git. Hepsini bir yere kumul yapma.
Tamam.
Çık bakayım orayı halledeyim. Uşaklar silindir lazım ha.
Tamam al geleceğim ben şimdi. Kamyonu doldurayım.
Abi kaya var anasını satayım gidemiyorum ya.
Çık tamam halledeceğim, çık. Çık orada.
Ya kamyonu çekeyim abi böyle bir.
Ben bunu yine gumul yaptım. Ben başaramıyorum abi ya.
Ya, yavaş yavaş kalacaksın şeyi de. Hmm.
Öyle denedim olmadı ya.
Abi sinirler oraya da gelinir mi ya?
Abi ya Cuguli düzeltsin daha işini amına.
Allah Allah çok küçük taşlar ya.
Ben şu yan tarafı yapayım ya.
Ya döktüğüm kumu da şey yapayım. Taşı kaldıracağım diye mi? Birader zorlamayayım bence. Gideyim avların yanına. Emmoğlu çift şeritli yol yapayım ama. Neredesiniz da? Düzeltilecek yer neresi?
Ha bura işte. Benim ben oradayım şu an.
Tam o, bu, şu an bulunduğu nokta mı? Tam.
Yok. Buradan az gerisi işte.
Ha burada bir kepçe daha var.
İki tane kepçe var zaten oyunda.
Hmm, ha burada diyorum ha şeyde. Köprünün oradadır. Ama bu oyunda kepçe var ha, haberiniz olsun. Araçlara baktım da orada kepçe vardı. Iskavatör yani.
E, bu battı.
Enişte bu bile zor gidiyor burada. Sen nasıl gideceksin onunla?
Hem de sırtına kadar şey var. Büyük silindir var. Ağırlık yapar. Ya zorlan geçecek galiba. Okey. Hı. Güzel oldu burası ha. Çok zorlanıyorduk ha buraya. O arkana da zorluk yaşadık ha. Tam burada. Tam arkana. Burası da zor.
Abi aldın mı silindiri?
Ne aldım geliyor. Az kaldı geliyorum.
La yakıtı çok olsa boku yediydik ya.
Ya.
Murat miyavlıyor mu la?
Ez bakalım abi buraya.
Miyav. Miyav. Ha buraya az daha kum döksenize uşaklar. Ha geldi.
Ha, geliyorum da.
Bak taşlar var abi.
Mehmet abi ne götürdün sen demin? Yanımdan bir araba geçti. Mehmet abi.
Ne?
Ne arabası götürdün sen orada? Ne götürdün?
Silindir.
Silindiri mi götürüyorsun?
Ya, görmedin mi sırtıma silindiri?
He, dikkat etmedim. Ben de dedim ne bu lan bu bir şey taşıyordu.
Yani koskoca makine sırt silindiri vardı orada.
Murat buralara da bak. Buralar hep çamur gitmiyor araba ama.
Buna bir işe yarar mı bu? Aynen düzeltmiyor burayı.
Murat baban evde mi la?
Ya ya da.
Çağır gelsin oynasın amına.
Ha burada görse beni var ya. <laughs> Kalk yürü işe gitme gidelim de. Ne işim var orada da. Oyunun grafikleri de güzel ha yani.
Hmm. Meliler ne yapıyor la?
Buradayız.
Asfalt bitmiyor mu la Meli?
Bitti. Abi Mehmet abi izliyor işte.
Gel buraya da kum taşı amına koyayım.
Hı.
Ne kumu var?
Kum lazım.
Ya bütün oyunu asfalt yapacağız herhalde biz böyle.
Beş ay silindir kullandım ha.
<laughs>
Murat gelmiyor la kamyon amına.
Tam tök olduğun yeresi.
Yamuk oldu bu.
Ee, altı yamuksa üstü yamuktur. Ama silindiri tekrar çıkarayım ben kamyona. Yoksa sen mi çıkacaksın oraya yoksa?
Ben diğer tarafa gidiyorum o zaman. Şu yukarıda da vardı ya.
Yolun üstünde de bir yer daha var ha.
Oraya gidiyorum ben.
Ben çıkamadım.
Neredeydi orası?
Ya bu ufak taşlar sinir bozaya ya.
Amına. Kaza yaptım, kum döküldü la. <coughs> Geri doldurayım onu bu ara amına.
Murat git bak yola. Asfalta git bir bak.
Geleyim. Komple kum dökelim o zaman oraya doğru Mehmet abi. Komple buradan. Ne diyorsun? Hazır giriştik bu işe.
Çok olur yani.
Mehmet abi ne güzel geçtik la.
Ee, sıfıra sıfır da. Abi kumu sen mi döktün?
Kaza yaptım oraya ya. Şeker açıyordum kendime.
Oo, ulan ne biçim oldu? Ananı satayım. Ne güzel oldu la. Ne buraya? Burası niye böyle oldu? Çok güzel ya.
Tam düzeltemedim kumu herhalde o yüzden.
Dümdüz olmaya ama herhalde ya.
Ee, olmuyor. Biraz uğraşman lazım onunla herhalde ya.
Niye
Evet.
Mesela gel burayı yap.
uğraşmıyorsun o zaman? Dur bakayım nasıl nasıl bir şeydir silindir.
Ya burayı yap tekrardan.
Bu yol tamam mı orası? Kum gelecek mi oraya?
Burası tamam, burası daha da buraya daha kum lazım değil ya. Daha ileri ha, daha ileri mi?
Yok yok. Melih'in Melih, ha ha Melih'in oraya. Cuguli.
Ya.
Kum gelecek mi oraya?
Buraya değil de demin yaptığımız yer var ya, oraya getir.
Var Cuduluk abi sen bak buraya bir.
İlk yaptığımız yeri mi diyorsun? Melih'in olduğu yer mi?
Mehmet abi uğraşırsan oluyor ya harbiden ha.
Hmm. O sürekli taşınacak yani. Sürekli malzeme taşıyor.
Murat gel de yap la burayı.
Bu silindiri geri mi koyacağım ben Mehmet abi?
Şimdi ben koydum kadar kamyona.
Ben indirdim onu da denedim de.
Ha.
Geri, geri mi koyacağım kamyonu onu?
<laughs> Koy ne bileyim. Biraz koyma hazır olsun. Bir daha finisher'ı taşırız onunla.
Tamam ben kepçeye geçiyorum geri. Geliyorum Mehmet Ali.
Daha lazım diyor Mehmet Ali oraya daha dökme.
Ay sikeyim la devrildim.
Tamamdır.
Kepçeyi devirdik amına koyayım.
Ne oldu kim konuşuyor?
Mehmet abi burayı da mı yapsak ya?
Ne bileyim, dökeyim oraya.
He, böyle yol boyu.
Asfalt da lazım buraya o zaman.
Asfalt gelecek da. Başkana söyledim abi, getirecek asfalt.
Hmm.
Yakınlaştırınca çok keyifli oluyor oyun ya.
Gel buraya yap buraya.
Geliyorum.
Daha gidemiyoruz ya buradan.
Geliyorum. Devirdim ya kepçeyi, arkadan geliyorum.
Ya hiç babasına çekmiş mi?
Sen bize kaldırdın sen de.
Babam kamyonu deviriyordu.
Hı.
Hep şeyi devirmiyor da.
Öbür kepçe de gelsek buraya. İki kepçe, iki kamyon. Sen Melih ne yapıyorsun? Melih sen ne yapıyorsun? Sen de, sen de taşı da kum. Niye amına taşı taşı bitmiyor ya burada.
Ben asfalt yapıyorum.
Uşak yapsın asfalt oraları ya.
Ya taşı taşı bitmiyor amına koyayım.
<coughs>
Peki asfalt nasıl dolay? Kam kamyonla mı taşıyorsun yoksa kendi dolay mı?
Otomatik abi, otomatik kendi şey yapıyor.
Ee, o en azından o bir şey taşımıyor.
Aha, uğraştırmamışlar.
Hop.
Dur terörcüsün. O öbür taraf güzel olmadı girişi.
Suya dök, dök suya dök, dök oraya. Bu viraj güzel olsun. Dök orayı, olduğun yere. Öbür taraf güzel olmadı, sırayla yapayım abi de. Bir baştan başa bir tur attım.
Giderken Murat abi tıkladım.
Ha düşük mü olur ya? Bir kamyon daha mı lazım buraya?
He?
Abi sol, sağından gidiyor biz oranın. Fena değil.
Tamam dur da Mehmet abi, dur da Mehmet abi.
Neyse tamam gideyim.
Şefim çok
Yok bir kamyona döksek mi oraya acaba? Yükselsek mi oraya biraz daha?
Şefim çok karışıyorsun. Ola, olabilir Mehmet abi burayı.
Cuguli nereye?
Yol bayı git işte abi ilerilere doğru. Buraları hep düzlüyorum ben şu.
Buraya zaman hep zaten diğer diğer şeyi taşırken daha rahat taşırdık da.
Ne bileyim ya. Önce dedi ya Mehmet Ali gidemiyor ha buradan kamyonları kesemiyoruz falan.
Hep zorluk çektik oralara.
Veli'ye kadar komple kum mu yapıyoruz?
Ya yapalım. Asfaltları da komple.
Dökeyim oraya biraz yükselelim mi oraya Murat?
Olur abi ha buraya.
He dur. Yarısını dökeyim oraya.
Bence komple dök oraya. Az daha geri. Ha oradan itibaren. Dök komple oraya. Tamam ben hallederim şimdi. Çok güzel oldu şimdi bak.
Ama bu kamyonları normalde o SnowRunner vardı ya.
Hı.
Orada eee şey yapaydın.
Geliştirme.
Özelleştiriyordun. Kamyonun motorunu büyütüyordun. Ne bileyim bir şey yapaydın.
Belki vardır da ileride açacak onu. Şimdi bizim levelimiz düşük ama biz giriştik o şehri komple yapmaya.
<laughs> O düşük mü oldu?
Ne oluyor ya buraya modda? Neyse burası şimdilik idare eder. Geceye hemen başa geri.
Şu ileriye bir bakacağım ne oldu.
Asfalta mı?
Ha.
Keşke tam dümdüz olsa o asfalt var ya.
O kargoyu çıkarırık da.
Kargoyu çıkarırsan nasıl çalışacağız?
Ha, bura güzel bak böyle oldu. Burada kum var. Buranın düzlenmesi lazım. Grader işini yapmıyor ki amına koyayım.
Sikerim seni ha. Şefim bu bana ne diyor şefim?
<laughs>
Beyler yeter, ben sabah erken kalkıyorum.
O zaman hep beraber çıkalım da şey olmasın da.
Aynen.
Beraber oynayalım oyunu.
Olur.
Çıkayım mı uşaklar?
Çıkalım o zaman. Ne diyorsun?
Oğlum kaç saat oldu amına?
O zaman Warzone mu Mehmet abi?
Benim fark etmez, çıkalım.
Tamam.